Ramazan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifte buyurduğu gibi içinde 83 sene 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni barındıran Kur'an-ı Kerim'in indiği 12 ayın sultanı.
Ramazan ayı Müslümanların 12 ayın sultanı bir aydır.
Ramazan hayır ayı, oruç. İlk akla gelen oruçtur. Yardımlaşma.
Hiçbir şey zorlamaz. Yani ben zaten ta çocukluktan beri alışkın olduğum için oruç devamlı severek de, isteyerek de Allah'ın emri olduğu için tutuyoruz yani.
En verimli şekilde değerlendirmek için devam et.
Ahiret sorusu sorma.
Yok. <laughs> Ramazan'ı en verimli şekilde değerlendirmek için neler yapmak gerekir?
Orucu tutarsın, ibadetini yaparsın, en değerli budur. Başka ne olur?
Peki eski Ramazanlarla şimdiki Ramazanları karşılaştırabilir misiniz?
Eski Ramazan'da tabii daha başka. Ama şimdiki Ramazan'da bakıyoruz. Pek randımanı değil. Neden? Çünkü vatandaş görüyorsun, oruç tutan yok doğru dürüst. İbadet yapan yok. Namaz, niyaz yok. Anlıyor musun? Görüyoruz eskiden Ramazan'da lokantalara, kahvelere perde çekerlerdi. Gazete kolardı. Kimse görmezdi. Şimdi vatandaş caddenin ortaya namazı, masada çayını kahvesi içiyor. Yani öyle bir zamanda kaldık yani.
Peki niye oldu abi sence bunlar ya?
Efendim?
Bu ülke niye buraya geldi?
Bunun sebebi ne yani?
Bunlar ne olacak? Bunlar kıyamet alametleri.
Eski Ramazanlar deyince, eski Ramazanlar tabii köy usulü, kültürlerimiz farklı. Şimdi şehirdeyiz. Sadece kendi evimizde yiyip içiyoruz. İşte akrabamıza iftara gidiyoruz, davetlere gidiyoruz.
50 yaşındayım. Yani eski Ramazan'da işte fakirler gözetilirdi, yardımlar olurdu. Mesela bizim burada sokakta şey yapardık. Her akşam iftarımız olurdu. Yoldan geçen insanları falan davet ederdik. Mesela esnafın iftarları olurdu. Sokağa kurardık böyle neşeli bir şekilde. Ama maalesef şu an onlar hiçbirisi kalmadı.
Niye yok peki ya?
Yani genel maddiyatsızlıktan insanlar, yani şimdi bir kilo et 300 lira olmuş. Yani bir yemek yapıyorsun, 1 milyardan aşağı olmuyor. 3-5 kişi çağırdığınız zaman sıkıntı. Ama yine de olduğu zaman, ama en büyük şeyi yardımlaşma. Kısacası öyle diyelim, yardımlaşma.
Rızkı veren Allah.
Ya rızkı veren Allah da sen çalışmadıktan sonra rızkı Cenab-ı Allah vermiyor ki. Evde otur yani. Sen kovalaman gerekiyor. Takdir Allah'ın.
Hayır. Şimdi eski kadar Müslüman kalmadı ki. Müslüman kalmadı artık. Yarı yarıya kaldı Müslümanlar. Belki de yarısı yok. Eskiden bizi camiye gitmediğimiz zaman, oruç tutmadığımız zaman evden kovaladı çocukken.
Ya şimdi nerede? Şimdi git bak. Saygı yok, terbiye yok, ahlak yok.
Peki bu neden kaynaklanıyor amcacığım?
Neden mi kaynaklanıyor? Özentiden.
Kime özeniyoruz?
He? Avrupa'ya.
Avrupa'ya.
Evet.
Ahlakımızı
Avrupa'ya. Sen eskiden senin babaya sor bakalım. Eskiden bu deniz sahillerinde çıplak kadın görüyor muymuş çocukluğunda? He? Avrupa geldi, içimize girdi. Ondan sonra ne oldu? Özenti. Onu o yapıyor da ben niye yapamıyorum? Değil mi?
Özgürlük aslında.
Özgürlük başka bir şey.
Bu özgürlük değil ya. Adı altında bunu kakalıyorlar.
Ha, değil, o özgürlük değil. Özenti bu, özenti. Anladın mı? Özenti. Tamam mı canım? Öyle işte.
Eskiden tabii gelişmişlik, teknoloji çağına ulaştıkça insanlar çalışma hayatına büründükçe komşularıyla ilişkileri azaldığından kendi işlerine kapılıp gittiklerinden dolayı eski sıcak ilişkiler kalmıyor, iftar davetleri kalmıyor, mahalle heyecanları kalmıyor. Şimdikiyle eski Ramazanlar arasında en büyük fark bu.
Eski Ramazan'da altın saçıyordu. Şimdiki Ramazan'da utanıyorum yani, konuşma gelmez. Doğru değil mi? Bununla Allah'a şahit oluyor. Şimdi doğru konuşan çekemeyi bu toplum. Evet, gülmedim. Hakikaten doğru değil mi?
Konuş sen konuş yeter. Ne bilsen konuş.
Aynen doğru söylüyorsun. Din kuşak değiliz ki, hepsini biliyoruz.
İçeriği boşalt.
Ramazan ayı size ne çağrıştırıyor? Ramazan ayı size ne ifade ediyor?
Ramazan ayı milletin oruç tutmasını sağlıyor.
<laughs> Adamın şeyi komiğime gitti. Tamam. Ramazan'ın <laughs> diğer aylardan farkı nedir?
Üç aylardan birisi.
Bir de oruçluyken size bunu sormayayım. Tamam, öbür sorular oruçluyken sizi ne zorluyor gibi sorular da. Sorayım mı?
Benim oruç tutmuyorum ki.
Tamam abi, teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
لك نخلك يا باكو يا جيلاني صاح العابد ريحان إلى الحور لك إحسان في عملك.